Mangalda kül bırakmıyorlar. Ey İsrail diye nutuk atıyorlar değil mi? İsrail'le en fazla da ticaret yapan bunlar. Günlerdir Türkiye limanlarında demirli, İsrail bayraklı Zim diye bir gemi var. İsrail'e ait sevkiyat konteynerlerini protesto etmek için limana gidenler oldu nihayet. İsrail verilerine göre Türkiye'den bu ülkeye yalnızca Eylül ayında yüz on altı milyon dolarlık ihracat yapılmış. Makyaj malzemesi göndermişiz. Biz bombalar altında inleyen Filistinlilere makyaj malzemesi dahi satmışız. İhtiyacı varmış demek ki almış, öyle mi? Filistin'e gönderir gibi gösteriyorlar. İsrail'e gönderiyorlar. Demir çelik gönderiyorlar. Bombaların ham maddesini gönderiyorlar. Akaryakıt gönderiyorlar. Ama bugün geldiğimiz noktada kendi fabrikalarında ürettiklerini İsrail'e satıyorlar. Kürsülere de çıkıyorlar. İsrail'e verip veriştiriyorlar.